Merhaba değerli izleyenler, sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Ben Burçin Tellioğlu, Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizin güzel şehri Antalya'da süslü baklavacılıktayız. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Sabri Süslü Beyefendi bulunmakta. Merhaba Sabri Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz Burç Hanım size.
Çok teşekkürler. Elbette değerli faaliyetlerinize geçeceğiz. İzleyenlerimize kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Kendim Konya Yunak ilçesinde doğdum. Yaklaşık 30 yıldır Antalya'dayım. Uzun süredir dönercilik işiyle uğraşıyorum. Sonradan bir 4 yıl oldu. Baklavacılık işine de girelim dedik ve girdik. Çok şükür yeterince ucuz halkımıza yedirmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Peki şimdi ucuz dediğinizde aklımıza geldi. Baklavada bazı firmalar ucuza mal edebilmek için tatlandırıcı kullanıyor. Siz tatlandırıcı kullanıyor musunuz? Bu nasıl anlaşılır ve insanın sağlığına zararı var mıdır?
Tatlandırıcı kullanmıyoruz. Tatlandırıcı zaten yiyen insanın boğazında yanma yapar. İlk bir 5 dakika, 10 dakika sonra zaten yanma yapar. Oradan da tatlandırıcının olduğunu anlaşılır.
Anladım. Süper. Peki hepsi leziz, hepsi birbirinden güzel ve özel.
Teşekkür ederim.
Peki bunların arasında en iddialı olduğunuz ürün hangisidir?
Dubai çikolatamız var. Soğuk baklava kendi imalatımız. Soğuk kadayıf kendi imalatımız. Tulumba çeşitleri kendi imalatımız. Sadece iki baklava çeşitimiz var. O baklava çeşitlerimizde güvendiğimiz sağlam bir firmayla anlaşmalıyız. Yaklaşık 4 yılda o firmayla çalışıyoruz.
Çok güzel.
Her an bir sorun yaşamadık.
Harika.
Yani
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Tüm Türkiye'deki izleyenler, neden süslü baklavacılık sizi neden tercih etmeliler?
bizim fiyatımız ucuz, kaliteli. Bir sefere mahsus deneyecekler. Ondan sonra kendileri karar verecekler. Artı bizim paket servisimiz yoktur. Fiyatından dolayı kendisi gelip alacak, bir çayımızı içip gidecekler.
Peki şu anki fiyat skalanız nedir 2024'ün son günlerinde?
Şu anda daha biz yükseltmeyi düşünmüyoruz. Dubai çikolatamız 250 lira. Soğuk baklavamızın kilosu 450 lira.
Çok iyi.
Tulumbamızın kilosu 200 lira.
Çok iyi.
Fıstıklı baklavamızın kilosu, sarmanın kilosu 700 lira. Düz fıstıklı baklavamızın kilosu 500 lira. Cevizli baklavalarımızın geneli 200 lira.
Çok uygun fiyatlar, böyle güzelliklerle dolu bir tatlı sofrası, hepsi birbirinden özel ve hepsi birbirinden lezzetli sevgili izleyenler. Peki tüm izleyenlerimiz size nereden, nasıl ulaşabilirler?
Google adresinde sayfamız var. Süslü Baklavacılık diye girdikleri zaman çıkar. Yerimiz Antalya Milli Egemenlik Caddesi'nde.
Size ulaşabilmeleri için, yani bir sipariş olur, hazırlık yapmanız gerekir. Kilo kilo bir etkinlik olur, bir mevlüt olur vesaire. Hazırlamanız için izleyenlerimiz size hangi telefon numarasına ulaşabilirler?
0541 112 4207.
Çok teşekkürler. Bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı Sayın Sabri Bey'e çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz böyle bir zaman ayırdığınız için.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Bu leziz lezzetlere, bu tatlı tatlılara ulaşabilmek için muhakkak Süslü Baklavacılığa uğrayın. Trend Sektör izleyicileri, bizleri takipte kalın.